Bir film setindeyiz bugün. Filmimizin adı Ağlak Arif. Ağlak Arif rolünde Celil Nalçakan oynamakta. Ve kendisine Vilma ile bir şaka yapacağız. Ve tabii ki işbirlikçilerimiz Hande ve Gonca, bizim ekip tamamen. Ee, Vilma, senin setteki ilk günün. Ee, daha henüz bildiğim kadarıyla tanışmadınız yani en azından e, hani ne yapacaksın diye.
Tamam.
Bu senin ilk günün bugün.
Evet.
Ee, zamanlı zamansız tam prova yaparlarken kayda girdikleri anda hem baştan bir özür diliyorsun, arkasından da işte yok size lokum getirdim, çikolata getirdim, ay benim çekimim var birazcık e, çabuk olabilir misiniz, hatta benim sahnemi öne alabilir misiniz gibi. Bir oyuncunun tam havaya girip ezberini yaptığı anda sahnesinin kesilmesinin ne kadar tatsız bir durum olduğunu gayet iyi bildiğim için, yalnız Celil'in de e, mülayim bir kimse olduğunu gayet iyi bildiğim için sinirlendirmek biraz ya da kızdırmak onu zor olabilir.
Sormayın vallahi çok sakin.
Ne diyorsun Hande?
Yani Celil beyefendi bir kişilik olduğu için bu tür durumlarda setteki problemi hiç karışmaz.
Evet. Karışmaz.
Hocamız yönlendirir, yönetmenimize şey yapar.
Ben de öyle tahmin ediyorum. Ha, ben gidiyorum siz çözün durumu diyebilir. Sen neler yapmayı düşünüyorsun?
Evet, öyle yapar.
Söyle bakayım.
Yani tabii çok güzel bir ekibim var.
Biraz seni konuşturayım. Ha. Evet.
Ee, tabii ki yani e, ilk önce korumalarım, işte fotoğrafçım, işte m, ajansımla işte.
Evet, arada Almanca konuşacaksınız. Ee, şey, çevirmenin de var. Arkadaşlar biz e, set e, çekim yapılan ev bayağı geniş bir ev. Evet. Biz yukarıda bir odaya yerleştik. Sizi oradan izliyor olacağız. Kolay gelsin.
Tamam, tamam. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Şöyle tekrar öne geçeyim olmadı.
Biz normal akışı kesmeyelim arkadaşlar. Ee, bir süre normal şekilde aksın oyun.
Rahat rahat buradan tekrar öne geçeceğim. Baktım dönemiyorum ya. Sus kadın falan diye.
Bir şey değil. Leman. Leman. Ondan sonra neymiş? Muhallaya kolye almışsın da bana alma. Ya almam. Senin neyine kolye alayım? Ağlama duvarı gibi kadınsın ya.
Arif, bir problem mi var?
Git git git.
Evet, Vilma gelsin arkadaşlar korumalarıyla birlikte. Hazır mı kendisi?
Gidiyorum en havalı arkadaşlarımla. Şimdi takmayacağım da ne zaman takacağım Arif?
Çok güzel, iyi yapıyorum da onu...
Merhaba.
Evet.
Merhaba.
Merhaba merhaba diye diye direkt böldük sahneyi, süper.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Teşekkürler, hoş geldin.
Merhaba. Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba, ne haber?
Vilma, memnun
Merhaba.
Merhaba.
oldum.
Merhaba.
Vilma, memnun oldum. Şu tarafa gidelim.
E, kayıtta mıydınız diye sor Vilma. Ka- kaydı mı bozdum yoksa?
Ay, siz kayıtta mıydınız? Pardon ya, çok pardon. Merhaba. Şuraya oturalım.
Tamam.
Ama şey bu, bu valizi bir, biraz gölge koyalım. Oraya bir koyar mısınız lütfen?
Gölge bir yere mi koyalım?
Evet.
Tamam. Tabii. Özür düştüm.
Şöyle. Çek istersen.
Dur.
Tamam.
Bir saniye, bir dakika dur. Evet.
Vilma sor bakalım bu hangi sahne? E, çünkü akşama ödül törenin var e, ve senin kendi sahneni hemen çekmen gerekiyor.
Şimdi ama bir şey soracağım. Şimdi bu sahne, bu hangi sahne şimdi?
Bir saniye bir, bir hatırlatabilir misin?
Ama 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 aslında yani şimdi biliyorsunuz yani benim ödül törenim var ya şimdi.
Şive. Şive, bir gelir misin?
Şimdi benim sahne yani aslında ben şimdi makyajı falan hazırım.
Şöyle alayım. Şimdi sahneyi çekiyoruz. Sizi buradan almam lazım.
Yok ama şimdi ilk önce biliyorsunuz yani benim şimdi konuşuldu ya bu akşam işte sekiz buçukta işte ödül törene gideceğim diye.
Abi sonra şu ama.
Oyunculardan gidip izin al Vilma. Bakalım onlar ne diyecekler. Hani önce sen, senin sahnen çekilebilir mi?
Şey pardon. Şey benim bu akşam çok önemli bir ödül törenim var yani gerçekten çok önemli.
Eyvallah. Aha.
İşte bu derneğe onun için ben orada e, aslında benim sahne şimdi aslında ilk çekecekti, çekilecekti.
E tamam çek.
Bunu hemen bir değiştirelim mi bir şekilde?
Çocuklar bir müzik bir yok siz neyse halledin.
Evet.
Gül, bakar mıyız?
Hemen bu makyaja bir alabilir miyiz çok hızlı lütfen? Çünkü yani çok hızlı yani e, gitmem lazım.
Ne oldu anlamadım ben pardon.
Ya şimdi biliyorsunuz ya bu benim ödül töreni var ya bu akşam sekiz buçukta işte şeyde karşıda.
Ama şu an sahne çekiyorlar.
Bir de karşıda çok trafik oluyor.
Terledin ortak.
Hayır ama şu an biz sahne çekiyoruz.
Ortaladım orta.
Tamam tamam ne kadar sürecek daha bu sahne?
Ama ay Gül gidiyor, biz şimdi çekim yapıyoruz zaten.
Evet, hava bayağı sıcak.
Bir de şimdi e, çekimdeki aksama ve stres, daha doğrusu Vilma stresi iyice terletti çocuğu bak.
Bilmiyorum siz.
Tamam, ne kadar sürecek bu sanırım?
Ama bilmiyoruz ki, şu an çekiyoruz. Bitirelim siz.
Yani on beş dakika sürse problem yok. Yani on beş dakika olur da e, sadece daha fazla sürmesin lütfen, olur mu?
Ha, ya bizim tam şimdi bu sahneyi halledelim, ondan sonra sizi...
Sağ ol. Tamam.
Ya ben şeyi anlamadım. Size hani...
Yani bir on dakika lütfen, olur mu?
Ya ama çekelim bir saniye, çekmeden bir şey diyemem tabii. Ona göre şey yapalım.
O zaman ben bir kahve falan içeyim yani.
Bir sen dur abi, bir şeyden bile anlıyorum da kafa o çöp oldu benim, dur. Ne oluyor, ne bitiyor, ne yapıyoruz, nasıl satayım?
Şimdi bir kahve... Şey Kemal Bey, bana bir, bir, bir kahve getirir misin?
Vilmacığım şimdi kalkıp yanlarına otur Celil'lerin. Kahveni onlarla iç.
Kahve, kahve.
Sütlü. Ama gerçek süt olsun lütfen.
Tamam, ben hallediyorum onu, hemen hallediyorum.
Sağ ol. Ay ben orada...
Sıcak.
Çok sıcak.
Ben bir göreyim, bu sahne bir göreyim.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok normal şu anda.
Hı?
Hemen gitmek. Normal.
Ne?
Sıcak, içeride oturalım bari abi, yandım. Siz çözün.
Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İşte nasıl gidiyor çekimler? Hemen muhabbete gir.
Ya
Gençler.
Biraz sıcak yani.
şimdi bari bu kadar
Epey sıcak yani.
Nasılsınız?
başlamışken bitirelim.
Yorgun.
Yani tabii ki yani bu kadar yani sahne.
Bizim de beşinci gün ya bugün, birazcık yorulduk.
Evet. Ben şöyle bir abi terledim, en azından içeri geçeyim, halledin öyle.
Öyle mi? Nasıl gidiyor sen?
Ne yapacağız, ne edeceğiz? Biz evet.
Celil'i kaçırma Vilma. Onunla muhabbet etmeye çalış. Biraz konuştur Celil'i.
Şey, şey yardım, şey, iyi misiniz?
İyiyim iyiyim, gayet iyiyim.
Yardımcı olayım mı?
Eyvallah, yok şey koş. <laughs>
Ay, çok sıcak değil mi bu arada?
Çok sıcak. Yani bizim için bizim için sorun değil, çekilebilir ama hani bu iş programı falan.
İsterseniz şey,
Ee, yardımcılarına e, soda getirmelerini söyle Celil Bey'e.
Nasıl yapıldığını onları bir bilsinler ki.
şey isterseniz Firat hemen hemen şey Cem, e, e, Celil Bey bir, bir, bir soda getirirsene. Çok sıcak orada.
Yok yok, var var, burada var abi. Eyvallah.
Sen ısrar et Vilma. Celil o sodayı içecek.
Yok bir soda bir soda getirin de bir limonlu olsun da vitamin C.
Teşekkürler. Yok yok eyvallah.
Tabii tabii hemen hemen.
Arkadaşlar burada var. Siz rahatsız olmayın.
Halledelim, biz, siz hiç merak etmeyin, halledelim gerçekten.
Bakın. Yok benim dolabım var burada. Hallediyoruz.
Ya bu Celil çok sıcak oldu ya, bir soda falan yok mu Celil Bey için?
Tamam, ben hallediyorum, siz sakin olun Vilma Hanım. Tamam, ben hallediyorum.
Tamam.
Şimdi bir dakika şey yapalım ki programı yapalım. Tamam şimdi ne yapıyoruz? Sahneyi mi? Bunu mu çekiyoruz? Ama şöyle bir durum var. Bakın onu da onu da çözün de çünkü on dakikada bitmez bu.
Menajerimle konuşuyorum benim.
Ha yani olmadı akşamki sahneleri, çünkü akşam da çok iş var.
Anlayamadım ben.
Onu başka bir güne alalım.
Ödül töreni varmış, öyle şey varmış, biz onu çözmeye çalışıyoruz.
Evet, onu başka bir güne alalım falan, öyle bir şey yapalım yani.
Şimdi gündüz sahneleri, gündüz sahneleri şey şey başka gün alalım.
Tamam gülüm, bunu çekelim de diyorum. Zaten akşama yetişemez.
Ee, Vilma böyle gülerek sempatik ol ve şey de e, Celil sizin sahnenizi başka güne alalım. E, şey yapabilir miyiz falan böyle birazcık sempatiklik yap. Ha.
Bence bu gündüz sahneleri başka bir gün alalım. Ondan sonra şimdi bu içerideki sahneler çekelim.
İçeridekiler muhtemelen çekilemez çünkü paşanın da olması lazım. Paşanın da işi var şu an, kendisi burada yok.
Öyle mi?
Tabii.
Saat kaçta gidiyor peki?
Ya bizlik bir durum yok. Onda çünkü galiba başka bir işi var.
Ay bu nasıl bir program ya? Olur mu böyle şey?
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.